Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Roblox'ta grubumuzu arkadaşlar tanıtacağız arkadaşlar. O, e, şimdilik grubumuzu arkadaşlar tanıştıralım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar e, on Kasım arkadaşlar saat on dört ellide Robux çekilişimiz var arkadaşlar. Robux çekilişimiz. Ee, tabii ki biz YouTube'dan yapacağız arkadaşlar. E, tabii ki biz normalden yapacağız. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ee, on kişiye elli Robux, beş kişiye yirmi Robux. Bakalım kimler Robux alacak? Kimler ya da yirmi Robux alacağız? Alacak yani. O zaman bunu da tanıtacağız. Arkadaşlar arkadaşlar o zaman e, şuraya yazın arkadaşlar. Tabii ki şey yazıyorsunuz. E, grubun adı, bakın şöyle söyleyeyim. Grubun adı Robux verir arkadaşlar. Tabii ki ben de ben de arkadaşlar admin arkadaşlar. Ben de adminim. Eee burada arkadaşlar bu Erdem arkadaşlar. Arkadaşlar Erdem'e istek atın arkadaşlar. Size o Robux verir arkadaşlar. Ee, siz de bizim grubumuza katılmayı unutmayın. Ya da aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. O zaman size seviyorum. O zaman bebe.